İnsanlar iyi mi yoksa kötü mü doğar diye geçmiş zaman diliminde bir söyleşide karşılaştığım soruya ilişkin bir hikaye anlatmak istiyorum. Gene malumunuz geçmiş zamanda bir kişi ırmak kıyısına abdest almaya indiğinde suyla beraber bir elmanın geldiğini görür. Elmanın geldiğini görünce o an anlık bir şeyde elmayı ısırır yer. Sonrasında der ki bu elma haram mıydı helal miydi diye düşüncelere dalar. Sonra ırmağa yukarı gidip ırmak kenarında bir elma bahçesine denk gelir. Der ki bu elma herhalde buradan düştü. Sonrasında sahibini bulur. Der ki durum böyle böyle. Hakkınızı helal ediniz. Adam şaşırır bu samimiyette olan insana ve der ki e, işte belirli bir süre yanımda çalışacaksın. Adam kabul eder, çalışır. Çalıştıktan sonra hakkınızı helal edin der. Sonra adam kızıyla evlenmesini şart koşar. Kızının bazı eksik nakıs kusurlarını söyler. İşte nedir? Topaldır, kördür, sağırdır gibi. Evlendiği zaman da hikayeyi bazılarınız biliyorsunuzdur, uzatmak istemiyorum. Sonrasında bu ilişkiden bir çocukları olur. Çocukları küçük yaşta üç ya da dört gün olsa gerek hafız olur. Annesine sevinçle gelir der ki anne ben hafız oldum. Sonrasında annesi de şu cevabı verir. Oğlum eğer baban o elmayı ısırmasaydı sen bir günde de hafız olurdun. Dolayısıyla şu andaki sorduğumuz soruya gelecek olursak insanlar iyi veya kötü değil belki ama iyiye veya kötüye mayalanmış bir şekilde doğar. Anne ve babanın yediği içtiği her şey çocuğa sirayet eder. Bu da onlar hakkında geleceğe dair bir dua hükmüne geçer. Malumunuz dua ikiye ayrılıyordu. Ee, eylem ve söylem, yani fiili ve kavli olmak üzere. Bu da anne babanın davranışları, tutumları, yedikleri, içtikleri çocuklarına sirayet eder. İyiye ve kötüye mayalanmış olarak dünyaya gelirler demek isterim. İlave olarak da şunu belirtmeliyim ki abdest alan o kişi Hazreti Ali'den ders almış bir kişidir. Çocukları da İmam-ı Azam Ebu Hanife, yani Hanefi mezhebinin imamıdır. Hayat hikayesinden uyarlanmıştır.